Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlere Taif videomuzun ikinci partını yükleyeceğim. Bizler de havalimanındayız. Siz Taif videomuzu izlerken biz nereye uçuyoruz? Haydi bakalım, aşağı yorumları bekliyorum. Bakalım bu sefer nereye gidiyoruz? Hava o kadar güzel ki sanki böyle Türkiye'de geziyor gibiyim. Oh, kahveyi almış. Bir şeyler yazmışlar ama burada böyle eski tarz oturma yerleri var. Niye kimse yok kafelerde diyeceksiniz. Bak babamın otobüsü, kamyonu pardon. Babam bundan sürüyormuş. Baba senin kamyonu bulduk, Medine'deki kamyonu. Hatırladın mı? Nasıl biniyor ya? Ne kadar yüksek.
غلط.
He.
كله عشرة؟ أي شيء عشرة ها؟ مم.
Çocuklar kavun istiyor musunuz? Karpuz.
Bak.
İncir de var. Tamam.
ضيف. أيوه.
Oo, şoka Kemal. Çatal bile verdi.
مم.
Bakayım.
Karpuz.
Bakayım. Tamam. Bak çatalımız bile var.
هذا أربعين.
Arabada yemek için. Hepsi kırk riyal tuttu. Bakayım, o dikenli meyveden de aldık.
اها.
Unuttum, bunun Mersin'de var da adını unuttum ne. Bir de kavun aldık.
هو تي تين الشوك.
Ha, mango aldık pardon.
وده مانجو.
Bakayım.
بدكم كابون؟
Halit. Eyvah, kavuna doydu Bafra'da. Mango.
شيء.
En sevdiğimiz. Hadi kem.
هذا ثلاثين، هذا عشرة.
Hadi eş.
هذا كوك.
أشوف هنا. Aa, amcaya bak.
هذا زي كده. اه.
Aa, Hak Taif.
ايوه طيب.
Aa, buranınmış.
جيبه.
Böyle giderse biz evin yolunu bulamayacağız. Sürekli duruyoruz. Bir meyve alıyoruz. Amca mısır satıyor musun? Yapmıyor. Ha, yapıyor. Git bakalım, sor. Sürekli duruyoruz.
هو بيسوي شاي. يمكن بس
Üç tane aldık mısır. Şimdi bize yapacak taze taze amca. Bak közde hem de. Ay çay da mı alsak? Mısırdan sonra belki çay da alırız.
ناخذ ناخذ شاي.
Burası yüksek olduğu için meyve sebze çok güzel oluyor burada. Yaylaya geldik. Bak Arabistan'ın yaylası. Güzel seç amca.
في ورد هذا ولا إيش؟ مانجا. آه.
Bak tam Suudi Arabistan turu oldu he bu. Mekke, Taif, Şifa, şimdi de közde mısırlarımızı aldık.
O da kimlere?
Gidiyoruz. O da şu yanımızdaki amcaya.
بنت بنت
Evet, günü Taif'te batırıyoruz. Aşağıya indik Taif'e doğru. bin dokuz yüz altmışlardayız.
Nerede freni?
Freni de az tutuyor. Burada böyle bahçeler, parklar var. İnsanlar yürüyüşe geliyor. Parklarda oturuyorlar.
Anne, parkı niye?
Baba dönüyor şimdi.
Arkadaki park istiyor.
ايه ناس ناس بتمشي.
Aa bak burada şey var. Çok iyi. Yürüyüş yolu. Bak ben size dedim.
Dondurma var orada.
İnsanlar akşam çıkıyor.
Alalım mı?
Parkta da var dondurma, merak etmeyin.
Yok oradakini.
Orada da var. Çok güzel.
Oradakini alalım.
Bakın arabacı bile var. Taşa bak ya. Sübhanallah, baksana be.
Hı hı.
Nasıl duruyor?
Kaç lira?
Böyle bir festivale geldik şimdi. Sandalyeler satılıyor.
Vay anne, ben mavi aldım. Ferrari'yi binince ben.
Bakalım neler satılıyor başka. Girişte nane satılıyor. Burada çerez var. Isıtıyor isteyene. Bu ne?
Bak baba ne var?
Bu ne?
معمول falan var.
Bak baba.
Ha. İstiyorsun? Dene bakalım. İstiyorsun?
Hala.
Aa, bakayım.
شكرا.
Hmm.
آه sorry.
Aha, Turkish ice cream var, gel.
آه
Zorla.
Abi hasta ama.
Bu ne?
Aha, Türk abi bulduk burada bir tane.
Ne bu?
O vanilyalı.
O beyaz beyaz.
Bunda ne diyor?
Beyaz istiyorsun?
Bu ne bu?
O boş boş o.
Bu ne? Bu ne?
O kakaolu.
Aha çikolata.
Bunda ne?
Çikolata yok. Sadece siyah beyaz. Hangini istiyorsun? Çilek yok.
Çilek, çilekli mi olsun? Çikolatalı mı olsun?
Eyvah Halil hastasın ama.
Çilekli yok.
Hiç hayır demedin bak. Bak buhur bir kültürdür arkadaşlar. Bunların hepsi buhur. Gerçekten bu video tam Arabistan'ı geziyoruz videosu oldu. Gerçekten bak. Şu gördükleriniz buhur resmen. Reçel. Mesela ben görsem bunu reçel derim. Ay ne güzel kokuyor. Keşke kokusunu da size yollayabilsem.
Ay kınalara bakın. Bayıldım. Bak bunlar hepsi buhur. Bak şimdi. Çok güzel kokmuyor mu Hillo? Bak buraya da yakmışlar. Kokuyu deneyelim diye. Hadi gel bakalım. Ay çok güzel koktu. Çocuklar parkı gördü tabii. Dondurmacı abi Türk çıktı. Gördün mü Halil? Çok güzel yapmışlar burayı. Bak böyle namaz vakti.
Anne bizim gibi konuşuyor yani biraz.
Evet aynı bizim gibi konuşuyordu. Orada namaz kılıyorlar. Namazdan sonra iyice her yer açılır. Çok beğendim burayı. Bak Taif'e gelirseniz muhakkak gelin. Bak şimdi burada böyle çarşı var. Çerez satıyor, buhur satıyor. Burada oyuncakçı var. Bakayım neler var. Böyle oturma yerleri var. Bizim şeye benziyor. Cidde'de Şati Çarşısı var. Oraya benzettim ama tabii hava burada çok güzel. Böyle hediyelik falan var. Hediyelik eşyalar satan bir yer. Festival gibi yapmışlar. Her şey yan yana. Burada krep falan yapıyor. Vallahi harika olmuş. Burada ne yapıyor? Patates falan yapıyor. He, sarma varmış. İyi. Burada patates kızartması var. Hmm. Burada telefon kabları falan satıyor. Bakkal var. Feraceci bile var. Az sonra sizi gezdireceğim. Bak şimdi çok güzel olmuş. Ben bir kafe açsam şöyle bir şey yapardım. Çok güzel olmuş. Burada kız buhur satıyor. Namaz elbisesi falan satıyor. Bakayım. Bu arada yağmur çiseliyor. Çok güzel kokuyor. Allah bayılıyorum. He, program var herhalde burada. Bakalım. Genelde programlar yatsıdan sonra oluyor. Yağmur çiseliyor yüzüme resmen. Özlemişim vallahi. Türkiye'den geldim hiç yağmur görmedim. Burada böyle oh pazar arabası bile var. Bak elime yağmur geliyor. Burada böyle mamul falan var. Hurmalı kurabiyelere mamul diyorlar. Aa çok güzel. Ay elbiselere bakın. Taşlı tuşlu bakar mısınız? İşte evde böyle giyiniyorlar hanımlar şıkır şıkır. Şimdi başka neler var? Tabii bazıları kapalı. Namaz saati olduğu için. Bayıldım buraya. Çok güzel. Bak burada böyle desenli bardaklar falan var. Kız namaz kılıyor. Hmm, çok güzel. Bak. Bunu da eski Arabistan usulü yapmış. Çay, kahve. Oraya eski minibüs falan koymuş.
Allah, oyun yeri bile var. Halil görmesin bunu, çok seviyor çünkü. Babasına aldırmaya uğraşıyor. Ama biz böyle daha çok hani telefona, televizyona değil de dışarıya çıkarmaya çalışıyorum. Çok güzel burası. Bayıldım. Oyuncakları görürse yandık. Bak şimdi. Park da açılıyor, gördünüz mü? İnsanlar nerede diyorsunuz ya. Hayat burada gece. O yüzden eyvah, buraya girmememiz gerekiyor. Full oyuncakçı var burada. Ay şu elbiselerin güzelliğine bak. Feraceci var. Ay bayıldım. Burayı ilk defa görüyorum bu arada. Bakın buhurdancı var. Çok güzel kokuyor. Şunu dışarıda görsem reçel sanarım gerçekten. Misk var. Bak burada parfümler var. Baharatçı var. Bak. Burası baharatçı mesela. Çorba baharatı, pilav baharatı. Şu kurutulmuş limonlar var. Bak siyah limon. Defne yaprağı var. Çok güzel değil mi şu dükkan? Bak adaçayı var, papatya var. Burada böyle çocuk kıyafetçisi. Çok güzelmiş burası. İlk defa geliyoruz bu arada. Şimdi Cidde'de böyle pazarlar var ama çok sıcak olduğu için. Aa çok güzel, bak Ferace'ye bak. Çok güzel. He, burada salata yapıcı var. Bak aa, yemek bile yapıyor. Bak mısır patlatıyor, makine var.
Türkiye.
Evet.
Türkiye.
Türkiye. Merhaba Türkiye. Bakın. Şunu merak ediyorum aslında. Eşim sürekli salata yediği için. Bak burada dolma yapıyor kabaktan. Kabak dolması. Oh, yemekleri de pişirmiş. Kız bu gerçek mi? Sıcak vallahi. Aa, gerçekten de yapmış. Evet. Ay elbiselere bak. Taşlı tuşlu. Bak.
لا يا والله صدق، والله العظيم بقول لك والله طلع لك من قلبي.
Bak şimdi. Burada böyle altıncı var. Bileziklere bak, gerçek gibi. Yüzük. Takılar var. Evet. Kocaman, bayağı büyük. Namazdan sonra gezeriz. Bakalım. Evet, Halit Ronaldo'yu görünce isteyecek eminim. Oyuncakçı da var. Bakalım. Ay baharatçılara bayıldım ama. Çok güzel. Şu baharatçıların dekoruna bayıldım. Bak şimdi. Çerez bile satıyor. Baksana Hindistan'da gibiyiz. Aa, Gerçekten şu an hiçbir yerde klima yok. Hava o kadar güzel ki ben şaşırıyorum böyle. kırk altı dereceden yirmi altıya gelince. Bakayım çocuklar dondurmalarını bitirmiş mi? Yavaştan hareketlenmeye başladı çarşı. Namaz bitince daha da hareketlenir. Allah. Halil nasıl kayacak? Bak yağmur başladı. İlla beyaz elbise giyeceğim dedi.
اطلع جيب عقش وتعال. ولي عقش انزل. اطلع من هنا، اطلع من هنا.
Bir, iki, üç. Allah.
Aa.
<laughs> Bak şimdi buna geçtiler. Hiç bırakmıyor kardeşini bak.
غازي غازي تعال تعال طلع أخوك.
Allah gitti beyaz elbise.
اطلع من هنا وانزل.
Evet bu şekilde festival gibi yapmışlar.
Ay!
Bak yukarıdalar.
Anne ben buldum.
Bincen.
Ay!
Bak şimdi Luna Park'tayız. Eşim diyor ki illa şuna binelim, dönme dolaba. Ben hayatımda hiç binmedim. Bakar mısınız kocaman, nasıl bineceğim? Ve ben yüksekten hoşlanmıyorum yani. Halit bile biniyor. Bu arada ilk deneyimimiz sizlerle. Bak çekip göstereceğim. Heh, burada dur. İlk defa bindim.
Ya Hazita.
Senin için bindim vallahi.
İyi.
Anne!
Yoksa hiçbir kuvvet beni bindiremez.
Aa.
Abla yavaş git. Gaza basıp dur.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah.
Motora bak.
<laughs> Aa, çok güzel.
Bismillah. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Bakamıyorum. Bismillah. Bak sarı benim elimi tutuyor.
Aa, ezan okunuyor.
Bismillahirrahmanirrahim.
Aşağı bak anne.
Bakamam.
Aa.
Bismillah. Bismillah.
Sen bakma Hillo كمان.
Bismillah. Bismillah.
Korkuyorsun Hillo.
Hayır.
Aa, bakın.
Bismillah.
<laughs> ليش؟ مرة حلوة. Doğru mu Hillo?
Allah.
Ha?
Gitti mi?
Yo, beş dakika.
Allah bir kere sandım.
<laughs> Sarı ne oldu?
Ya vallahi bir, bir kere sandım.
Ne oldu anne ya?
Sarı bir kere sandım.
Ne güzel dünya.
Aa, ne oldu?
Şu dünyaya bak.
Hayır.
Yok ena Taife. Ben Korkuyor.
Ya anne bak.
Maşallah.
Aha.
Arkaya hiç bakamıyorum.
ليش اتفرجي؟
Böyle balkon gibi.
اتفرجي.
Oo, kaydırağa bak, şu kaydırağa bir.
اه فنجان.
O da güzel ha. Ay inerken çok kötü. O çok güzel ha.
<laughs> Ne oldu?
Neyse.